Kanatsız Uçuş'tan merhaba sevgili seyirciler. Tamer Atsan'la beraber bu bölümde sizlere motosikletçilere faydalı olacak birçok bilgiyi aktarmaya çalışıyoruz. Gerek test sürüşleri gerek trafikteki güvenlik bilgileri ama tabii ki bakımla ilgili bilgiler de çok önemli. Bir süredir bunlarla ilgili de sizlere konuları işlemeye başladık. Bu haftaki konumuz yetkili servisler. Neden aracımızı hem otomobilde hem motosiklette yetkili servise götürmeliyiz? Yetkili servisin faydaları, farkı ve neden gerçekten burada bakım yaptırmamız gerektiğini bu hafta sizlere anlatmaya çalışacağız. Tamer Atsan'la beraber konuğumuz tabii Mehmet Ali Bey bu konuda bize yardımcı olacak. İlk soruyu Tamer'den alalım.
Evet, çok genel bir şey. Neden yetkili servis? Yani çünkü giderek görüyoruz ki piyasada merdiven altı diye tabir edilen birçok servis türemeye başladı. Böyle olunca da tabii onların fiyatları biraz daha cazip gibi duruyor ilk başta. Mehmet Ali açıklayacaktır şimdi onu bize. Ama niye gitmemiz lazım? Yetkili servisin farkı ne?
Açıkçası yetkili servisi baktığın zaman sizin sahip olduğunuz araç hakkında en güncel ve en geniş bilgiye sahip olan hizmet noktası. Ve bu sahip olduğu bilgiler de periyodik olarak sürekli güncellenmeye ve geçerliliğini sürmeye devam ettiriliyor. Periyodik olarak buradaki arkadaşlar eğitiliyor ve günümüz şartlarına göre eğer bir değişiklik söz konusuysa bu değişiklikler yetkili servislere uygulanıyor. Örneğin araçtaki herhangi bir değişiklik, periyodik bakımlarda bir işlem değişikliği yapılması gerekiyordur. Bunların bilgileri oraya akıyor. Ama bahsettiğiniz diğer noktalara bunlar akması mümkün değil. Keza daha önemli bir unsur da kendimizi garantiye almak için yetkili servis tercih etmeliyiz. Ki yasal olarak baktığınızda yetkili servisten satın aldığınız herhangi bir hizmetin, yedek parçanın bir yıl garantisi var. Ve bu aracın yaşından bağımsız. Yani aracınız 5 yaşında da olsa bu bir yıllık garantiye sahipsiniz. Ama gideceğiniz alelade bir yerin size bu güveni, bu garantiyi vermesi mümkün değil. Bu risk ki almaya değer mi?
Peki bir şey soracağım. Dedin ki burada çalışan, yetkili serviste çalışan arkadaşlar periyodik olarak eğitiliyor. Bu markaların merkezleri tarafından organize edilen bir eğitim ve güncelleme eğitimleri. Burada bir takım sertifikalar veriliyor anladığım kadarıyla ve bu sertifikaları alan arkadaşlar belli kademelere geldikçe bakım yapabiliyorlar, müdahale edebiliyorlar. Toplam bir teknisyen ne kadar eğitim alıyor yıl içinde?
Şimdi eğitim periyotlarına baktığınız zaman teknisyenimizin yeni ürünlerle ilgili sürekli olarak bir online eğitim var. Ve keza yapmış olduğu mekanik beceri ve yöntemlerle ilgili de bir teknik eğitim var. Bunlar yüz yüze yapılıyor. Bunlara baktığımızda bir teknisyen iş hayatı boyunca 3 farklı aşamada sertifikalandırılıyor. Ve bu sertifikayı elinde tutabilmek için periyodik olarak da 2 yılda bir gelip yeterliliğini kanıtlamak ve hatta kendini geliştirmiş olduğunu göstermek zorunda. Bunu yapamadığı zaman sahip olduğu sertifikayı kaybediyor ve iş yerindeki pozisyonu tamamen değişiyor.
Şimdi şöyle bir şey daha var Tamer. Benim en çok dikkatimi çeken konu bu aslında. Şimdi sanayiye de gidiyoruz. Diğer ustalara işimiz gereği, program gereği birçok yere girip çıkıyoruz, görüyoruz. Şimdi ben bir yetkili servise geldiğimde en çok dikkat ettiğim konu o. İlk geldin, nedir senin orada ilk ihtiyacın? Özellikle otopark. Nereye bırakacaksın? Şimdi sanayide böyle bir şey yok. Çok ortaya, yolun ortasına falan bırakıyorsun.
Şanslıysa bulursanız.
Tabii. İki, yetkili servislerde sizi kapıda bir güvenlik karşılıyor. Hoş geldiniz, neye geldiniz? Araç mı satın alacaksınız, servise mi? Ona göre bir yönlendiriyor. Yani sağdan veya soldan gibi. Sonra geliyorsunuz, kapıda bir danışma var. Danışmada bir arkadaş çalışıyor. Nasıl yardımcı olabilirim? Periyodik bakım mı, arıza mı var, hani başka bir konu mu var, aksesuar mı alacaksın? Ona göre seni o konunun uzmanıyla tanıştırıyor. Diyor ki size örnek Mehmet Bey yardımcı olacak. Ona gidiyorsun. Şimdi güvenlik, danışman, ilk senin işlerine bakacak hani formen denilen kişiyle tanışıyorsun. Sonra içeride işin içeriğine göre çalışan motor ustası, boya ustası gibi bu konunun uzmanları var. Sonra bir fatura kesen arkadaş var, muhasebe, vezne. Bunları böyle sayıyor. Bir de işte araç teslim edilirken otomobilde özellikle hani tertemiz teslim edilir, yıkanır falan. Burada bir temizlik ayağı var. Böyle saydığınızda ortalama söylüyorum. Servisin büyüklüğüne göre araçların işte motosiklet mi otomobil mi? Ortalama da bir 8 kişi sizin aracınızla muhatap oluyor, yüz yüze geliyor. Şimdi bunlar ayrı bir hizmet. Şu an mesela arkama bakıyorum, bir yetkili servisteyiz. İnanılmaz sayıda lift var. Şimdi sanayiye gittiğinizde bu kadar bir alanda bir veya iki lift, bilemedin 3 lift, işte doluyuz, yarın gel falan gibi şeyler oluyor. Burada randevu sistemi çok iyi işliyor, saat veriliyor. O yüzden benim gördüğüm artılar bunlar. Bunun dışında tabii ki orijinal parçalara değinmemiz lazım. Evet. Bu orijinal parçalar bize ne sağlıyor? Hani bir sene garanti var ama bu garanti tamam siz veriyorsunuz ama asıl önemli olan aracımda ne fark yaratıyor? Orijinal parça kullanmazsam başıma ne gelir, ne gelebilir? Tamam, garanti dışına çıkar ama param var yaptırırım ama sadece bu mudur orijinal parçanın avantajı?
Aslında sadece bunu garanti olarak indirgemek aslında çok doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Keza bu bir ulaşım aracı, bir kara taşıtı. Ve bunun bir riskleri var. Bunlar risklerimiz ne bizim? Kullanım esnasında aracın karşılaşacağı riskler ve biz de üzerimizde olduğumuz için bize yansıtacağı riskler. Bu aracın harika bir yol tutuşa, Kusursuz çalışan bir aksama ve güvenli bir kullanım tarzına sahip olması lazım. Şöyle düşünün. Evet, dediğiniz gibi bakımlar daha ucuzlatılabilir mi? Ucuzlatılabilir. Ama karşılığında ne satın alıyorsunuz? Güvenlik riski satın alıyorsunuz. Yani şöyle bir gerçek var. Yani baktığınız zaman yan sanayi ürünle orijinal ürün arasında yani çok kaba tabirle bir laf vardır. Yani demirin kilosu belli. Bir şeyi ucuzlatmanın yolu biraz çalmaktır. Yani çaldığınız zaman evet ucuzlatılabilir ama bu risk kullanıcıya yüklenmemelidir. Çünkü bu nihayette canımıza emanet ettiğimiz bir araç. Ki keza yetkili servise geldiğiniz zaman sizin karşılaşacağınız ilk unsur şudur. Bir muhatap bulursunuz. Sizi dinleyen, sizi anlayan, size yardımcı olmak isteyen biri vardır. Siz birilerinin peşinde koşmanız gerekmez. Onlar size yardım etmek için burada hazırdırlar. Ve karşılaştığınız zaman önceki aracınızı tepeden tırnağa incelerler ve size olması gereken her şeyi bir kerede karşınıza sunarlar. Ve siz bütün tabloyu görürsünüz. Benim neye ihtiyacım var ve bunun karşılığında nasıl bir bedel ödemem gerekiyor.
Burada bir şey soracağım Mehmet Ali. Aracı baştan sona incelerler dedin. Bu incelemede bildiğim kadarıyla yetkili servislerde bir takım diagnostik cihazlar var. Ki bu cihazlar merdiven altındaki servislerde yok. Çünkü bir sertifikayla veriliyor. Belki yıl içinde bunun o yetkili serviste kalması için yetkili servis tarafından markanın merkezine belli ödemeler yapılıyor.
Güncellemeler var yazılımlarda.
Sürekli güncelleniyor. Dolayısıyla bu diagnostik cihazlar olmadan zaten dışarıdaki bir servis o incelemeyi yapamaz. Yani detay arızaları bulmasına imkan yok. Bu konuda neler dersin? Böyle
Aslında çok doğru bir noktaya baksınız. Evet, dışarıda herhangi bir yerde böyle bir donanım bulmak mümkün değil. Evet, arızacılıkta çok faydalı oluyor. Bunu bu hale bir aletin onlara faydası olması imkansız. Ama asıl önemli nokta şu. Bu alet sadece arızacılıkta değil, bütün bakım süreçlerinde kullanılıyor. Yani biz şunu inceliyoruz. Bu aracın bir önceki bakımıyla bugün arasında neler yaşamış, başına neler gelmiş ve bunun temel nedeni ne? Bunu anlama şansımız oluyor ve gerekiyorsa tekrarlanmaması için tedbir alma şansımız var. Çünkü geçmişe bakmazsanız geleceği planlamanız ve kusursuz hale getirmeniz mümkün değil.
Bir önemli nokta da bu, hani kayıtlardan aklıma geldi. Mesela X markanın aracını kullanıyorsunuz. İstanbul'daki yetkili servise gittiniz. Bir süre sonra tatil için başka bir beldedesiniz, bir yazlık yerdesiniz. Oradaki yetkili servise gittiğinizde bu dediğine çok katılıyorum. Bütün kayıtları önüne çıkartabiliyor. Yetkili servislerin birbirleriyle olan iletişim ağı var. Yani aynı network'ü kullandığınız için. Ama sanayide çok sevdiğiniz işinde de gerçekten iyi bir usta olabilir. Hani onu da şimdi çok kötülemiş olmayayım. Gerçekten bu işi güzel yapan, gönülden yapanlar da vardır. Ama onun kaydı işte atıyorum Ankara'daki ustada, sanayideki ustada yok.
O daha önce neyi değiştirdi, hangi parçayı kullandı o onu bilmiyor ama siz yetkili servis ağını ortak kullandığınız için X servis, Y servisinin hangi parçayı, hangi kilometrede değiştirdiğini görüyor. Bu da çok büyük bir artı.
Keza geçmişi görmekte sizin bir sonraki kaç kilometre sonra neye ihtiyacınız olacağını bilmek ve size bunu bugünden söyleme şansı da sağlayabiliyor. Kullanılan malzemenin ne olduğunu bilmezseniz tahmini ömrünü de kestiremezsiniz. Ve bu belki de sizin bir seyahatinizin tam ortasına denk gelebilir. Keza evet, sözünüze şöyle katılayım. Evet, sanayide çok değerli ustalar var. El emeğini kendini çok geliştirmiş insanlar var. Ama şunu da unutmayın. Özellikle bir şey yapıyorum gibi görünüp size çok büyük zararlar veren insanlar da var.
Maalesef.
Evet, yani işi bilmeden yapıyormuş gibi gösterip dediğin gibi bizim canımızı emanet ettiğimiz bu iki tekere zarar verebiliyorlar. Ben şöyle toparlayayım. Şimdi teknoloji artıyor. Artık bindiğimiz tüm araçlar, otomobiller, motosikletler daha komplike hale geldi. Yani eskiden olduğu gibi işte elini motorun içerisinde bir yere sokup bir vidayı bulup gevşetmek, sıkmak artık o kadar kolay değil. Tamamen kapalı sistemler. Dolayısıyla Mehmet Ali'nin bahsettiği gibi bu diagnostik sistemlere dışarıdan soketle bağlanılıp bütün makinayı çek eden sistemlere çok ihtiyacımız var. Hayatımız çok daha kolay, gerçi çok komplike ama bu tip aletlerle çok kolay. Onun için mutlaka ve mutlaka yetkili servise gidilmeli ve orijinal parça kullanılmalı. Burada çok küçük bir parantezde muadil parçadan bahsetmek lazım. Artık bazı yedek parçaların fiyatlarının çok yüksek olduğu noktalarda yetkili servislerde ya bunu istemezseniz piyasada şöyle bir mal var, bunu da takabiliriz diyorlar. Bana göre çok doğru bir yaklaşım değil. Ama bildiğim kadarıyla bu tip şeylerde, işlemlerde yapılıyor. Bu konuda ne demek istersin?
Ya açıkçası öncelikle göz önünde bulundurduğum şey güvenlik. Benzer uygulama otomotiv sektöründe var. Motosiklet sektöründe de bu öyle bir opsiyon var ama şu şekilde. Üreticinin öncelikle ürettiği ürünün araçta kullanılabilirliğini ispatlaması için üreticiye göndermesi ve ondan bir onay alması gerekiyor. Ki bu güvenli bir şekilde kullanılabilir diye tescillenebilsin. Ne yazık ki motosiklet sektöründeki adetlerin biraz az olması veya bu insanların daha karlı olduğu için onaysız ürünleri ön plana çıkartıyor olmaları bu tip onay süreçlerini biraz aksatıyor. Eğer bu diğer üçüncü parti üreticileri bu onayları alırlarsa evet böyle şeyler olabilir. Ama şu an için bilinirlik çok büyük markalar burada yok. Şu an için benim bildiğim sadece bir iki aksesuar markası bu tip başvuruları yapmış ve onay almış durumda. Ama diğer çoğu üretici böyle bir çaba içerisinde şu an için değiller. Bir kez daha kendilerini gelecekleri böyle bir çabada bekleriz. Aslında kullanıcılar için çok büyük bir opsiyon olur.
Evet, Türkiye yan sanayisi özellikle çok güçlü, birçok ünlü markaya yurt dışına parça üretimlerimiz var, yapıyoruz. Dolayısıyla bu yan sanayi eğer motosiklette de kendini kanıtlarsa, ispatlarsa ve onay alırsa hem motosiklet kullanıcıları için iyi bir alternatif olurlar, hem yetkili servisler de bu konuda daha rahatlarlar. Çünkü siz de daha rahat müşterilere hizmet verebilirsiniz, alternatifli olarak hizmet verebilirsiniz. Tabii ki ekonomi devri, burada ekonomi de sağlanmış olur, ülke ekonomisi de bundan kazanmış olur. Güzel bir konuya değinmeye çalıştık. Yetkili servisler her zaman gündemde olan bir konu biliyorsunuz. Otomobilde de motosiklette de neden yetkili servise gidelim diyorsunuz. İşte bu sebeplerden yetkili servisleri öneriyoruz. Tabii ki karar size kalmış. En doğru kararı verecek olanlar kullanıcılar kendileri adına, ama güvenlik adına, aldığınız hizmetin kalitesi ve standardı adına yetkili servisler maalesef şu anda en iyi seçenek olarak gözüküyor. Unutmayın, iki tekerlek üzerindesiniz. En ufak bir hata, bir aksaklık veya bir yapılacak yanlış hayatınıza mal olabilir. Bu o kadar ucuz bir şey değil. Yani orada bir cihaz kullanıyorsunuz. O aradaki farkı göze almakta fayda var diyoruz. Ve yine faydalı bilgilerle kanatsız uçuşta zaman zaman konuklarımızla veya test araçlarımızla Tamer Aslan'la beraber sizlerle olacağız diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.